Kaya Temel YouTube kanalından herkese çok selamlar. Galatasaray Konya deplasmanında artık şampiyonluk maçına çıkacak. Berabere kalması, galip gelmesi durumunda Galatasaray artık şampiyonluğunu resmi olarak ilan etmiş olacak. Evet, geçen hafta yaşananlar. Hafta içerisinde GS TV'ye konuk olmuştum. Orada bu konuyu uzun uzun anlatmıştım. Her biriniz zaten görmüşsünüzdür. Yani hiç iç açıcı bir derbi değildi. Saha içerisinde hiç beklenmedik bir Galatasaray performansı vardı. Oyuncuların performansı düşüktü. Maalesef ki bu duruma ben de çok şaşırdım. Galatasaray iç sahada şampiyonluğunu alarak artık Konyaspor deplasmanında da prosedür olarak sahaya çıkmayı düşünüyordu. Ama olmadı. Son haftaya kaldı Galatasaray'ın mücadelesi. Konya'da da Galatasaray'ın parolası net galibiyet. Okan Hoca hafta boyunca, hafta içerisinde Florya'da takımı gerçekten çok iyi şekilde motive etti. Son derecede konsantrasyona %100'ünü vererek böyle demek daha doğru olur. Florya içerisinde oyunculara bu şekilde bir moral motivasyon sağladı. Yani geçen hafta da aynı şekilde Fenerbahçe derbisine karşı da aynı motivasyonla Galatasaray hazırlanmıştı ama fakat oyuna yansımadı. Bu hafta bambaşka bir hafta. Artık yarın Galatasaray son hazırlıklarını gerçekleştirerek Konya'ya havalanacak. Ben de pazar günü Konya'ya gideceğim. Maç günü sabah erken saatlerinde Konya'da olacağım ve gece dönüş sağlayacağım. Maçı yerinde takip edeceğiz. Galatasaray'ın şampiyonluğunu orada görmüş olacağız diyelim inşallah. Şöyle Florya'dan bahsedeyim size bu hafta içerisinde yaşananlardan. Az önce de ifade ettiğim gibi çok konsantrasyon düzeyi üst seviyede. Oyuncuların morali, motivasyonu gerçekten çok yerinde. Ve dün bir organizasyon gerçekleştirmişti Florya Metin Oktay tesislerinde. Futbolcuların aileleri katılmıştı antrenman öncesi bir yemek, bir etkinlik düzenlendi. Bu şöyle, Fatih Hoca zamanından belli Galatasaray'ın Mayıs ayında şampiyonluğa yaklaştığı zamanlarda yaptığı bir organizasyon. Yine Galatasaray Konyaspor deplasmanı öncesi futbolculara moral motivasyon amaçlı bu yemeği düzenledi. Oldukça da çok iyi geçti çünkü o içerideki sinerji, enerji futbolcuların aileleriyle beraber olmaları ve sonrasında da çok verimli bir antrenman gerçekleşti Galatasaray. Yani sabah saatlerinde, öğle saatlerinde demek daha doğru olur. 2 gibi başlayan bir organizasyondu. Akşam saatlerine kadar sürdü, saat 5'e kadar. 6'da da Galatasaray antrenmana başlamıştı dün. Çok verimli geçti benim de aldığım bilgi. Şöyle söyleyeyim, oyuncuların hepsi Konyaspor mücadelesine artık motive olmuş durumda. Tamamen konsantrasyon Konya'ya çevrilmiş durumunda. Hatta bir derbide konuşmaları geçti. Artık unutuldu bizim için, hani beklenmedik bir şeydi dedi oyuncular da. Bunu ifade ettiler özellikle ama hedeflerinin Konyaspor maçını kazanarak şampiyonluk olduklarını ve buna son derece inandıklarını da Hocalarına da o ortamda da birbirlerine de aktardılar. Bugün Galatasaray sabah antrenmanıyla hazırlıklarına devam etti ve artık yavaş yavaş Galatasaray Konyaspor maçının bu nasıl bir 11 ile sahaya çıkacağı, muhtemel 11 ile sahaya çıkacağı merak konusuydu. Bunu sizlerle paylaşacağım burada. Galatasaray'ın nasıl bir muhtemel 11 ile sahaya çıkacağını her şeyden önce de Okan Hoca'nın gerçekten üstüne basa basa söylüyorum. Bu hafta hani Galatasaray winner takımdır diyoruz ya, moral motivasyon amaçlı da gerçekten de Konyaspor mücadelesine tam kenetlenmiş ve bilenmiş bir Okanburuk göreceksiniz sahada da, sağ kenarında da. Ve yavaşça Galatasaray'ın Konyaspor'la deplasmanda oynayacağı maçın muhtemel 11'ini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hakim Ziyech sarı kart cezalısı biliyorsunuz ki bundan dolayı yer alamayacak. Onun yerine Kerem Aktürkoğlu sahada olacak ki derbide de sonradan oyuna girdi. Takım olarak Galatasaray zaten etkili değildi ama Kerem de etkili bir futbol ortaya koyamamıştı ama saha içerisindeki tavırı ve mücadele sonrasında yaşanan olaylarda Kerem Aktürkoğlu'nun dik duruşu taraftarlardan tam not aldı, takdir topladı diyebilirim. Şöyle bir muhtemel 11 bekliyorum. Konyaspor'a karşı kalede her zamanki gibi Muslera, sağ bekte Kaanayhan, stoperlerde Nelsson, Abdülkerim Bardakçı bu maçta geri formasını alıyor. Sol bekte Köhn, orta alanda Kerem Demirbay Torreira ikilisini Okan Hoca bozmayı düşünmüyor. Aynı ikili yine Konyaspor deplasmanında da sahada olmasını bekliyorum. Sağ kanatta Barış Alper Yılmaz'ı, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu'nu ve 10 numara pozisyonda Mertens'i, ileri uçta ise Mauro Icardi'yi bekliyorum. Yani Okan Hoca geçtiğimiz haftalarda da baktığımız zaman kağıt üzerinde ve galip geldiği maçlardaki 11'e geri dönüş sağlamış oluyor. Sadece burada işte Hakim Ziyech yok, cezalı. Ondan dolayı Kerem Aktürkoğlu sahadaki yerini alacak. Geri kalan bütün isimler taşlar yerinde diyebiliriz. Davinson Sanchez derbide iyi bir oyun çıkarmıştı ama Okan Hoca Batshuayi ilk 11 başladığı için Davinson Sanchez hamlesinde bulunmuştu. Konya deplasmanında da Abdülkerim Bardakçı'nın biliyorsunuz eski takımı Konyaspor'dan Galatasaray'a transfer olmuştu. Abdülkerim Bardakçı da bu mücadele oynamayı çok istiyor. Final maçı Galatasaray için de. Bundan dolayı da Abdülkerim Bardakçı'yı sahada göreceğiz. Kerem Demirbay son haftalarda evet çok sıkıntılı bir performans ortaya koyuyor. Yani zayıf bir futbolu var. Bunu Karagümrük mücadelesinde de görmüştük. Ondan önceki maçlarda da görmüştük. Ama Torreira ile olan uyumu ve bu set oyununda Kerem Demirbay'ın da bir parçası olduğu için Okan Hoca Kerem Demirbay'dan vazgeçmeyi düşünmüyor. Berkan Kutlu Karagümrük deplasmanında Galatasaray galibiyeti getiren golü atmıştı. Fenerbahçe derbisinde ilk 11'de başlar mı düşünceleri vardı. Her ne kadar gol atsa da katkı sunsa da Okan Hoca Berkan Kutlu'yu hamle oyuncusu olarak görüyor. Bundan dolayı da ilk 11'de oynatmayı şu anlık düşünmüyor. Artık Galatasaray için son 90 dakika diyebiliriz.
Ve sizlere videonun başında da bahsettiğim gibi emin olarak da bunu söylüyorum. Geçen haftaki duruma göre çok farklı bir Galatasaray izleyeceğiz. Tamamen galibiyet için sahaya çıkacak bir Galatasaray olacak Konya'da. Sizlere bunu ifade edebilirim. Önümdeki notlarıma bakıyorum. Şöyle Erden Bey'den bahsedeyim sizlere son olarak. Artık son zamanlarda işte en son düzenlenen basın toplantısı Florya'da ve dünkü yemekte bir yine o meşhur soru Erden Bey'e yöneltilmiş, devam edecek misiniz diye. Futbolcuların orada aileleri, işte yönetimdeki birkaç isimler, orada geçen muhabbet, yani Erden Bey her zamanki gibi ilk önce şampiyonluk diyor. Galatasaray şampiyon olsun, ondan sonra yolumuza devam edelim düşüncesinde Erden Bey. Yani yeşil ışık yaktı artık. Florya'daki basın toplantısında da bunun artık mesajını vermişti. Her zaman her yerde şunu söylüyor. İlk önce Galatasaray'ın şampiyonluğu önemli diyor. Galatasaray şampiyon olsun. Ondan sonra biz üzerimize düşen görevi yaparız diyor. Benim şahsi düşüncem, daha öncesinde de söylemiştim. Zaman zaman Erden Bey'in kafası karışsa da, fikir değişiklikleri olsa da son ana kadar beklemek gerekir demiştim. Şöyle, yarın Galatasaray'da zaten bir başkanlık seçimi var. Ve sonrasında da sezon bittikten sonra Erden Bey'i ben yine Sportif AŞ'de bekliyorum. Şunu ifade edelim, biraz da seçime değinelim. Yarın Dursun Özbek ve Süheyl Batum yarışacak. Sabah 10'da oy verme işlemleri başlayacak. Galatasaray Lisesi'nde gerçekleşecek. Her zaman olduğu gibi. Ben de yerinde takip edeceğim seçimi. Yani şöyle, seçimin favorisi Başkan Dursun Özbek. Yani takım oldukça iyi gidiyor. Geçen sene gelen bir şampiyonluk. Sportif açıdan çok çok başarılı bir sezon geçirdiler. Özellikle geçen sene. Bu sezonda Galatasaray şampiyonluğa gidiyor. Yani Konya'da da Galatasaray noktayı koyacaktır diye düşünüyorum. 2 yılda gelen çok iyi başarılar ve Florya projeleri, Kemerburgaz'a geçiş vesaire vesaire, çok çok projeler var ortada. Bundan dolayı ben Dursun Özbek yönetiminin kazanacağını düşünüyorum. Zaten aksini düşünmek bence şu an çok çok yani imkansız gibi bir şey. Çok başarılı bir yönetimden bahsediyoruz şu anki süreçte. Bazı şeyler yolunda gitmese, sıkıntılar olsa, bir aday çıksa ortaya, tabii ki ben de kendi fikrimi de katarak artık %50 %50 de diyebilirdim ama şu anki favori Dursun Özbek. Gelişmeler bu şekilde arkadaşlar. Konya'da görüşmek üzere. Orada bir şampiyonluk yayını umarım yaparız. Hafta içerisinde yayınlara devam edeceğiz ve artık transfer sezonu yaklaşıyor. Beni takip edip abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.